Sakarya'nın Hendek ilçesinin ortasından geçen asırlık Uludere otuz kırk yıl önce Hendek'i vuran sel baskınında yön değiştirdi ve Hendek'in ortasından akmaya başladı. Tıpkı şehrimizdeki asırlık Asar Deresi gibi Uludere de Hendek'in ortasından geçiyor ancak bütün bu benzerliklere rağmen gidip gördüğümüzde Asar Deresi'nden ziyade kilometrelerce uzaktaki Eskişehir'in Porsuk Çayı'na daha çok benziyor.
Düzce'nin komşu ilçesi Sakarya'ya bağlı Hendek'teyiz. Hendek'in içinden geçen Uludere yıllar sonra çok güzel bir görünüme sahip olmuş. Bizde de bu dereden mevcut ancak maalesef çerçöp götürüyor. Yıllar sonra Uludere adeta Porsuk Çayı gibi mükemmel bir görünüme sahip olurken bizdeki Asar Deresi hala bekliyor.
Asırlık Uludere Hendek Belediyesi tarafından ıslah edilerek halkın hoşça vakit geçirebileceği bir yer haline gelmiş. Yürüyüş yollarından bisiklet yoluna, spor aletlerinden oturma banklarına kadar her şeyin düşünüldüğü Uludere'ye manzara eşliğinde yenilen yemeğin daha da keyif alacağı bir balık restoranı da inşa ediliyor. İki yıl önce başlayan ve halen devam eden ıslah çalışmaları kapsamında yeni çehresine kavuşan Uludere'den Hendek'te yaşayan vatandaşlar da bir hayli memnun. Yürüyüş yollarından spor aletlerine kadar belediyenin sunduğu imkanlardan fazlasıyla yararlanan Hendekliler, Uludere'yi eski haliyle kıyaslayınca yeni görüntüsünden son derece mutlu olduklarını ifade etti.
Ama güzel, hani görünümü çok güzel. Hani arkadaşınla böyle yürümeye falan çıkarsın, çocukla çıkıyoruz, çok güzel oluyor.
Kışın olmasa da yazın çok güzel.
Yani hani çarşılara falan gitmeye gerek yok, parka gitmeye gerek yok.
Evet, memnunum. Ben üniversiteyi burada okuyorum ama Adapazarı'nda kalıyordum. Bu sene buraya geçtim. Yani genel olarak iyi tabii. Yani küçük bir ilçe olması dolayısıyla bu kadar bile fazla diyebilirim öyle. Ama tabii belediye çalıştı bu konuda gerçekten. Bir şeyler yapabilmiş yani.
Hatta Hendek'in minik kızları Uludere'yi deniz olarak nitelendirdi.
Evet.
En çok neyi beğendiniz? Bu spor aletlerini mi yoksa böyle derenin içi boyanıyor, temizleniyor, sular akıyor onu mu?
E, denize.
Denizi.
Evet.
<laughs>
Ben spor aletleri.
Ya ne yapıyorsun? Zayıflamaya mı çalışıyorsun?
Zayıfım da iniyoruz burada.
Oynuyorsunuz. Peki tamam, teşekkür.
Aslında o minik kızlara hak vermemek de mümkün değil. İçindeki duvarlarla maviye boyanınca Hendek tam bir deniz görünümüne kavuşmuş. Bir tek bir küçük denizde tekne sefası eksik diyorsunuz ki biraz ilerlediğinizde sıra sıra dizilmiş tekneler size keyifli bir Uludere yolculuğu sunmak için bekliyor. yüz tane bank ve her bankın kenarında bulunan çöp kutusunu Uludere'nin üstüne inşa edilen ve renk renk boyanan beş ağaç, dört çelik yaya köprüsünü, bisiklet yollarını, yürüyüş yollarını ve tekneleri görünce kıskanmamak elde değil. Bir adım ötede yaşayan Düzceliler olarak Hendek'in bu eşsiz görüntüsü karşısında parmak ısırdık. Hendek'in yeni Uludereli yüzüyle kıyaslamaktan kendimizi alıkoyamadığımız Düzce'nin Asardereli yüzü karşısında darısı başımıza diye iç geçirdik.